Sevgili seyirciler, hayat dikkatli yaşanıldığında her anı farklı güzelliklerle dolu. Güneşin bütün ısıtıcılığıyla bir başka parladığı, bitkilerin gürül gürül fışkırdığı, derelerin şırıl şırıl aktığı bahar mevsiminde güzellikler farklı bir dille okunur. Karın buzun gelip bastırdığı, tipilerin savrulduğu, nefeslerin bile alınıp verilemediği kış mevsimlerinin ürpertici ortamı, aslında bağrında sakladığı bahar için beyaz pijamalarını giymiş yeni bir gün için enerji toplayan insan misaliyle bakarsanız, kış mevsimi çirkin mi, güzel mi? Cevap herhalde güzellik, kış aylarında farklı bir sunumla kendini gösteriyor olurdu. Sevgili seyirciler, nimetlerin aynilik çizgisinde sürekli akıp gelmesi, fark edilmesine perde oluyor. Zaman zaman bollaşma, zaman zaman kıtlaşma, nimetleri bize her zaman fark ettiriyor. Bizlere İstanbul'dan yazan Oğuz Tekin'in hikayesini, hayatın yaşanmış dilimlerinden örnekler sunan Sırlar Dünyası yorumuyla ekrana getiriyoruz.
Hadi. Hadi.
Oğlum, kapı çalıyor, niye açmıyorsun, açsana.
Tamam anne, bakarım. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Yakup, bu saatte gelmezdin. Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Evde bir iki evrak unutmuşum, onları alacağım. Ben açarım, ben açarım.
Rahatsız etmiyoruz ya.
Ben dışarı geleyim.
Ya yemin ederim vereceğim. Sadece zaman istiyorum.
Hadi be! Parayı alırken zamanın boldu ama. Bana bak, sana yarına kadar zaman. Verdin verdin. Vermezsen...
Biz sana uygun faturayı keseriz. Anladın mı beni?
Aferin. Yarın da böyle kuzu ol, parayı öde, mi?
Hı hı.
Buyur. Al bakalım oğlum.
Eğer beklediğim kadar puan alabilirsem en iyi üniversitelere bile girebiliyorum. Baba,
Hı? Söyle oğlum.
istediğim en iyi üniversiteye girebiliyorum diyorum.
Ya öyle mi? Çok iyi.
Yakup.
Ha?
O adamların kim olduğunu hala söylemeyecek misin Yakup?
Dedim ya, bir müşterim.
Bizden sakladığın bir şey mi var Yakup?
Yok ya, ne saklayacağım? Ne zaman açıklanıyor sonuçlar?
Yarın açıklanıyor baba.
İnşallah kazanırsın. İnşallah.
İnşallah.
Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Ne onlara söyleyebilirim bu derdimi, ne de kendime saklayabilirim.
Selamun aleyküm Yakup.
Aleykümselam İbrahim abi.
İyi misin sen?
Hı hı. İyiyim abi.
Hadi. Hadi söyleyin şunu artık.
Oğuz, ne yapıyorsun sen oğlum?
Dur anne dur. Sınav sonuçlarını öğreniyorum.
E canım, ben de duymak istiyorum.
Evet. Yaşasın. Tamam. Tamam oldu, sağ ol. Görüşürüz.
Ben bir şey duyamadım.
Beklediğimden daha yüksek puan almışım. Daha yüksek.
Aferin benim oğluma. Çok şükür ya Rabbi, çok şükür sana.
Hemen babama da haber vereyim. O da sevinsin.
Aa, dur oğlum, dur dur, yavaş, baban kaçmıyor ya.
Bu sana. Bu bana. Dilenci mi sandın sen bizi ha? Sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Bu kadar kısa zamanda nereden bulurum parayı?
Bana maval okuma. Tefeciden para almayı çocuk oyuncağı mı sandın sen?
Ne olur yapmayın. Ödeyeceğim işte.
Sana güzellikle yaklaştık, anlamadın. Ama bundan sonra...
Abi. Abi. Buna bir şeyler oluyor.
Ne oluyor be?
Abi kalp krizi geçiriyor gibi.
Da.
Abi ne yapacağız?
Yürü, üstümüze kalmasın, gidiyoruz.
Baba! Baba neyin var? Cevap versene baba, neyin var? İbrahim amca! İbrahim amca yetiş!
Ne oldu oğlum? Ne var?
Dayan baba. Dayan, bir şey yok.
Aman Allah'ım, neler oluyor?
Böyle buldum İbrahim amca.
Kaldır şöyle, kaldır. Yakup, Yakup beni duyuyor musun?
İbrahim amca yaşıyor mu? İbrahim amca bir şeyler yap.
Yakup, Yakup! Yakup beni duyuyor musun? Ses ver!
Yaşıyor mu İbrahim amca? Yaşıyor mu? Baba. Babacığım.
Yakup.
Baba. Kendine gel baba. Baba. Babacığım.
Ah Yakup.
Böyle aniden...
<laughs> Ölümün zamanı var mı be evladım?
Doğru ama... Babam hasta falan da değildi. Sağlamdı. Babam olmadan ne yapacağız şimdi anne? Nasıl yaşayacağız?
O ne biçim laf oğlum? Ölenle ölünmüyor ki. Bak hayat devam ediyor. Evimiz var, dükkanımız var. E ben dükkanı çevirirken sen de okumana bakacaksın.
Seni burada yalnız mı bırakacağım? Olmaz.
Hadi kapı çalıyor, kapıya bak sen. Sonra konuşuruz bunları.
Hoş geldin İbrahim amca. Buyur içeri.
Hoş bulduk. <laughs> Sağ ol evladım.
Siz de sağ olun. Şöyle buyurun.
Hoş geldin İbrahim Bey.
Hoş bulduk Zehra bacı. Tekrar tekrar başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Ben bir ihtiyacınız var mı diye uğramıştım.
Yok, Allah razı olsun.
Bir şey mi söyleyecektin İbrahim amca?
Nedir?
Nasıl başlamalı böyle acılı zamanınızda bilmem ki. Rahmetli Yakup zamanında tefeciden borç almış Zehra bacı. Bana hiç bahsetmemişti. Size de bahsettiğini sanmıyorum.
Tefeci mi?
İşleri son zamanlarda epeyce bozuktu. O yüzden herhalde ödeyememiş. Adamların ellerinde oldukça yüklü miktarda tarihi geçmiş senetler varmış.
Oy.
Velhasıl bugün dükkana haciz memurları geldi.
Haciz memurları mı?
Söylemeye dilim varmaz ama rahmetliden kalan bütün mallara el konulacakmış.
Aman Allah'ım.
Dükkana da mı?
Dükkana, belki de buradaki eşyalara, hatta evinize de. Öyle dediler. Ben elimden bir şey gelmedi. Yani çok üzgünüm.
Aldığımız her şeyi not ettin mi? Hiç eksik bırakma.
Hepsini yazdık efendim.
Tamam.
Tamam. Tamam, bunlar son parçalar.
Tamam, eksik yedek kalmasın. Ona göre hepsini ayrı bir deftere daha yaz, tamam mı?
Tamam, onları ayrıca not edeceğim.
Tamam.
Allah'ım sen bize dayanma gücü ver. Beterinden koru.
Anne, ben üniversiteye gitmekten vazgeçtim.
Ne demek bu şimdi oğlum?
Öyle anne. Elimizde 5 kuruş para kalmadı. Okumak lüks artık benim için.
Ama yıllardır bunun için geceni gündüzüne kattın oğlum. En büyük hayalin bu.
Babamın ölümüyle her şey değişti anne. Öksüzüm artık ben. Kim elimden tutar bu devirde? Kim sahip çıkar? Onun için kendi ayaklarımızın üzerinde durmamız lazım.
Sen büyümüşsün oğlum. Kocaman adam olmuşsun. Ailene sahip çıkmak için hayallerini bir kenara koyuyorsun. Ama yok olmaz. Sen öksüz kaldın. Yetim değil. Tutunacağın dalların hepsi kurumadı daha. Ben varım. Ve ben sağ oldukça sen okuyacaksın. Anladın mı beni?
Peki nasıl anne?
Bir iş bulup çalışırım. Sevim teyzen bir iş yerinde aşçıya ihtiyaç var diyordu. Tezelden oraya gider başlarım. Bir kuru başıma geçinirim ben. Sen de rahat rahat okursun. Yeter ki içini ferah tut oğlum. Göreceksin. Allah'ın izniyle her şey hallolacak.
İnşallah anne. İnşallah.
Bu kadar. Ama üzülme. Bugün o iş için gideceğim. Olursa inşallah. Cuma'yı mı?
Hı hı, evet.
Al şu parayı. Gelirken biraz erzak alırsın eve. Yiyecek hiçbir şeyimiz kalmamış.
Tamam anne.
Hadi Allah kabul etsin. Bana da dua et.
Peki anne.
Muhterem Müslümanlar, yetimin sadece başını okşamak bile çok büyük sevap ve cennet müjdesidir. Efendimiz şöyle buyuruyor: kendi yetimini veya başkasına ait bir yetimi himaye eden kimseyle ben cennette şöyle yan yana bulunacağız. Mübarek işaret parmaklarını yan yana getirerek Allah kendi rızası için yapılan hiçbir iyiliği zayi etmez. Ahiret yurdunda da cennetle mükafatlandırır.
Siparişler yerine gitti mi?
Onları hallettim. Buyurun efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Niye ağlıyorsun sen? Bak bakayım bana. Söyle hadi, niye ağlıyorsun? Hadi ağlama artık. Gözyaşlarını da silelim. Annem baban nerede senin? Evine götüreyim mi seni? Hadi bakalım. Ne tarafta evin?
Orada.
Hadi gidelim. Annem baban evde mi?
Annem evdedir ama babam yok.
Baban nerede?
İşte bu ev.
Oğlum nerelerdesin sen? Öldüm meraktan. Ben bu halimle sizin peşinizden nasıl koşturayım yavrum?
Abi geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi, abi.
Ufaklığı çarşıda gördüm de baktım ağlıyor. Eve getireyim dedim.
Sağ olasın. Ayakta kalmayın. Buyurun oturun. Sabah uyandığımdan beri ortalarda gözükmedi. Çok merak ettim. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Hasta mısınız?
Astımım var. Burası da epey rutubetli.
Kusura bakmayın. Peki babaları nerede acaba?
Sizlere ömür. Bir yıl önce rahmete kavuştu. Bu üç öksüzle şimdi bir başıma. Saatim az yerinde olsa bir iş bulup çalışacağım.
Size biraz erzak almıştım. Kabul ederseniz çok sevinirim.
Allah senden razı olsun.
Cümlemizden. Allah yardımcınız olsun.
Güle güle. Sağ olasın.
Hoş geldin oğlum.
İş görüşmesine gittin mi anne?
Gittim. Ama benden önce başvuran başka birilerini almışlar. Kısmet işte. Oğlum, hani erzak alacaktın?
Aldım. Ama cami önünde ağlayan bir çocuk gördüm. Onu evine götürdüm. Babası ölmüş. Benim gibi öksüz. Perişan bir haldeydiler. Dayanamadım. Aldıklarımı da evde bıraktım.
Allah kabul etsin oğlum. Namazını da, sadakanı da Allah kabul etsin.
Bir şey demedin.
Ne diyeyim oğlum? Belli ki bizden daha zor durumdalarmış. Biz bu akşam bir kuru soğanla da idare ederiz. Ama o götürdüklerin olmasa onların ne yiyecekleri meçhul. Yavrum, büyümüşsün demiştim ya. Gönlün senden iki kat daha fazla büyümüş. Canım oğlum.
Baba? Baba? Baba! Baba!
İşte baba, bize bu abi yardım etti. Bütün erzaklarını bize verdi. Onun sayesinde karnımız doydu.
Sizin gibi öksüzlerin elinden tutmuş ya, o da önünde sonunda mükafatını alacaktır.
Biz daha deneyimli birini arıyoruz.
Deneyimim olmasa da kısa sürede alışırım.
Kusura bakma.
Beyefendi, beyefendi bakar mısınız?
Buyurun.
Mektubunuz var. İnşallah hayırlı haberdir.
Sağ olun.
İyi günler.
Oğlum nerelerdesin? Erkenden niye çıktın evden? Bir şey mi oldu? O mektup ne?
Üniversiteyle ilgili bir şey herhalde.
Oğlum ne duruyorsun? Hadi açsana. Hadi aç oku. Aç. Ne yazıyor oğlum, bana da söyle.
Bir üniversiteden davetiye anne. Burslu okuyacakmışım. Kalacak yer ve yemek masraflarını da karşılıyorlarmış. Bir de üstüne her ay 500 dolar harçlık vereceklermiş.
Ne?
Burs ve 500 dolar harçlık.
Bu üç öksüzle şimdi bir başıma. Saatim az yerinde olsa bir iş bulup çalışacağım.
Size biraz erzak almıştım. Kabul ederseniz çok sevinirim.
Allah senden razı olsun.
Cümlemizden. Allah yardımcınız olsun.
Güle güle.
Bize bu abi yardım etti. Bütün erzaklarını bize verdi.
Sizin gibi öksüzlerin elinden tutmuş ya, o da önünde sonunda mükafatını alacaktır.
Ah, şükürler olsun ya Rabbim. Ah, şükürler olsun.
Sevgili seyirciler, yıl olarak uzun bir ömür değil, sürekli evrilip çevrilip meyve alınan ömür güzeldir. Sürekli meyve almak kesintisiz bir gayretle ve çabayla mümkün. Aslında hayat bize sürekli fırsatlar sunuyor. Kah bollukla, kah kıtlıkla. Hayatı meyveli kılmak niyetiyle hareket edenler için lütuf da hoş, kahır da hoş.